Arkadaşlar selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berk Boyacıoğlu. Bugün sizlere Amazon'da ne kadar kazandığımı değil de nasıl on bin dolar kaybettiğimi yaptığım iş modellerindeki üç temel hata üzerinden aktarmaya çalışacağım. Elbette karlarımızı, kazançlarımızı anlatırken ne kadar açık oluyorsak aynı zamanda zararlarımızı anlatma noktasında da o kadar şeffaf olmalıyız ki bunların sizlere bir faydası olsun. Amazon deyince aklımıza iyi kazançlar elde edebildiğimiz, standartları yükseltebildiğimiz bir iş modeli geliyor ama her zaman da işler yolunda gitmiyor ve küçük dikkatsizlikler gerçekten çok büyük sonuçlara neden olabiliyor. Amazon'la alakalı tüm teknik ve temel analizleri, bilgileri Instagram kanalımda ücretsiz olarak da paylaşıyorum. Eğer hala Instagram'da beni takip etmiyorsanız mutlaka takip ettiğinize emin olun. Şimdi gelelim Amazon'da toplamda on bin dolar zarar yapmama neden olan üç temel hataya. Arkadaşlar beni takip edenler biliyor zaten. Amazon'da iki bin on sekizden beri farklı farklı iş modellerinde satış yapıyorum. İlk önce dropshipping ile başladım ve dropshipping'de neredeyse başımıza gelmeyen kalmadı zaten. Ve sonrasında dropshipping'i değiştirip online arbitraj ve wholesale arbitraj olarak yol açtım. Wholesale arbitraj ilk yaptığım zamanlarda toptancılarla iletişime geçiyordum ürün tedariği için ve çok iyi bir teda-, toptancı bulmuştum. Bana fiyat listelerini göndermişlerdi ve R O I de yaklaşık yüzde elli, yüzde elli beşin üzerindeydi. Ve tabii bu R O I'ler bana oldukça karlı ve çekici gelmişti. Hemen beş bin dolarlık bir sipariş vermiştim. Siparişi geçtikten sonra anladım ki aslında toptancı gerçek olmayan bir toptancıymış. Google Maps'ten toptancıya bakmam, fiziksel olarak o toptancının orada olmasına emin olmam gerekirken karların beni cezbetmesinden dolayı beş bin dolarlık zarar elde etmiştim. Sizin bundan çıkarmanız gereken ders ise toptancılarla iletişime geçerken mutlaka Google Maps üzerinden o toptancının fiziksel olarak bir mağazası olduğuna, fiziksel olarak ticari bir işletmesi olduğuna, fiziksel olarak bir levhasının olduğuna emin olmanız gerekiyor. Ve bunu anlamanın da en iyi yolu Google'da üç yüz altmış derece caddeler özelliğinden onun sokaktaki görsel varlığına mutlaka bakmanız gerekiyor. Aynı zamanda Trustpilot'taki yorumları da size o toptancının hem fiziki hem de orijinal ürün satıp satmadığı noktasında oldukça fikir verecektir zaten. Bir diğer hata ise online arbitrajda yapmıştım. Bu da online arbitraja ilk başladığım zamanlarda, yani bir iş modelinin arkadaşlar ilk başladığınız zamanlarda eğer Siz öncü durumundaysanız tabii kendiniz ilerliyorsunuz. Danışacağınız da kimse olmadığı zaman benim yaptığım gibi ilk başladığım zamanki hataları yapmaya meyilli oluyorsunuz. Online arbitraja da ilk başladığım zaman yaptığımız hata şuydu aslında. Amazon to Amazon yapıyorduk. Yani Amazon'dan alıp tekrar Amazon'da satıyorduk. Ve Amerika'dan alıp İngiltere'ye satılan bir model içerisindeydik. E, Amerika'dan alıp İngiltere'ye satıldığı zamanlarda ürünü Amerika'dan tedarik ettiğimiz marka ürünü sadece Amerika'da satıyordu ama İngiltere'de yoklardı. Biz de ürünü onlar Amerika'da satıp İngiltere'de satmadığı için ve herhangi bir sorun olmayacağını düşünerekten Amerika'dan ürünleri aldık. üç bin dolarlık bir alımdı bu ve İngiltere'ye gönderdik. Çünkü çok iyi satan, online arbitrajda wholesale modelinde satılan bir üründü. Biraz da pahalı bir üründü. Ondan mütevellit kar oranı da çok yüksekti ve üründen alım yapıp İngiltere'deki Amazon depolarına yöneldik ara depo vasıtasıyla. Ancak daha sonrasında karşımıza paralel import hatası çıktı. Yani marka aslında ürünün diğer satıcıların satmasına izin vermiyordu. Ve burada Amazon bizden fatura istedi. Tabii biz de faturayı oluştururken biliyorsunuz her zaman faturalarda ne diyorum? Amazon faturanız satıcı adresinizdeki bilgilerin aynısı olması gerekiyor. Bizdeki bilgiler de fatura adresiyle tutmadığı için, tedarikçi Amazon olduğu için ürünü onaylama konusunda sorun yaşadık ve üç bin dolarlık bir zararla e, masadan ayrılmış olduk. Sizin de arkadaşlar burada yapmanız gerekenler bir, eğer marka Amazon to Amazon da yapıyorsanız, eğer hangi kaynak pazar yerinde alıyorsanız hedef pazar yerinde o mağazanın ikisinin aynı olmadığını mutlaka emin olun. Yani adam Amerika'da satıp İngiltere'de satmıyor diye o hatayı yapmayın. Marka eğer kaynak pazar yerinde satıyorsa hedef pazar yerinde satmasına gerek kalmadan o üründen vazgeçin. Aynı zamanda I P Alert gibi yazılımları mutlaka kullanın arkadaşlar. I P Alert, Amazon Account Health'taki suspectlerden herhangi birisi geçmişten bu zamana kadar eğer geldiyse söylüyor, bildiriyor. I P Alert'ı de mutlaka kullanın. Yaptığımız bir diğer hata ise fatura noktasında o zamandaki fatura adresinin ve bilgilerinin Amazon hesabımızdaki bilgilerle uyuşmamasıydı. Bundan dolayı da elimine olduktan sonra listeden o ürünü tekrardan aktive edemedik ve ürün aslında patlamış oldu bir nevi. Sonrasında tekrardan ürünün İngiltere'den Amerika'ya gönderilme süreci ki o da farklı bir masraftı zaten. Bir diğer husus ise arkadaşlar dropshipping yaptığımız zamanlar ilk dropshipping ile Amazon'a başlamıştım iki bin on sekizde ve dropshipping yapılan zamanlarda bize söylenilen şey ürünü alın, ekleyin ve ürünlerin satışı geldikçe siz bu ürünleri stoksuz olarak müşterilere gönderin. Tabii arkadaşlar bunu bir ay yapıyorsunuz, üç ay yapıyorsunuz, altı ay yapıyorsunuz ama belli bir yerden sonra çekirge bir zıplar iki zıplar hikayesine dönüşüyor.
Ürünleri yolladıktan sonra Amazon hesabımızı Code of Conduct Suspend'ine aldı. Code of Conduct Suspend'ine de alanlar bilirler. Bütün zamana kadarki sipariş yollanmalarınızın raporunu Amazon'a ibraz ediyorsunuz. Belgelerle beraber bu ibraz yapmamıza rağmen hesap açılmadı ve o hesapta da iki bin dolarlık bir e, ücretlendirme içeride kalmıştı. Çok çok sonrasında bu ücretlendirmeyi doksan günden sonra geri alabildik. Ancak yolladığımız bütün belgelerin eksiksiz olmasına rağmen Amazon bütün belgeleri eksiksiz olarak Code of Conduct Suspend'den sonra Amazon'a yükledik. Ancak Amazon belgeleri bir türlü kabul etmedi ve bize geri yatırmayacağını belirtmişti mağazamızda ve burada da iki bin dolarlık bir zararımız olmuştu. Şimdi bizim yaptığımız bu üç iş modelinden sizin çıkaracağınız sonuçları kısa kısa size özetliyorum ki siz bu hataları yapmayın. Bir, dropshipping. Arkadaşlar, dropshipping'de biliyorum maliyetsiz, sermayesiz olarak size tanıtılan bir iş modeli ve hala aslında piyasada su gibi pompalanıyor. Ancak bu gerçekten doğru değil. Yani o kadar fazla risk var ki tümden ürünleri yüklüyorsunuz ve ürünleri yüklerken yani I P claim'ine, ürünlerin herhangi bir şekilde marka ihlali gelip gelmediğine bakmadan sadece karlılık analizi yaparak bunu yüklüyorsunuz ve siz de bunun sermayesiz de yürüyebileceğini, sermayesiz olarak bu iş modelinde çok küçük rakamlarla başlayabileceğinizi söylüyorlar. Ancak işin içine girince anlıyorsunuz ki öyle bir durum yok. Amazon iki haftada bir paycheck'leri size yolluyor ve hesabınızın suspend olma gibi bir durumunda ücretinizi içeride tutuyor ve bazen de yollamayabiliyor. Bize de olduğu gibi. O yüzden Amazon ilk başlangıç iş modeli olarak dropshipping'in bir hata olduğunu söyleyebilirim. Size de önermiyorum düşünenlere. İki, online arbitrajdaki kaynak mağaza ve hedef mağazadaki satıcı durumu. Eğer kaynak mağazanızdaki satıcı hedef mağazada satmıyorsa bile sadece kaynak mağazada o satıcının, o marka sahibinin olması o ürünü satmamaya yetiyor da artıyor bile. Biz ilk girdiğimiz zamanlarda online arbitrajı bu hatayı yapmıştık ve zararla e, çıkmıştık. Bundan dolayı da sizin yapmanızı istemem. Burada da alınabilecek bir ders bu olabilir. Üçüncü ve son olarak da wholesale'e ilk başladığımız zamanlarda yaptığımız güvenilir olmayan bir toptancıdan alınan ürünler. Arkadaşlar, toptancı gerçek olmadığı için ve tamamen aslında bir düzenbazlığın ürünü olduğu için bu toptancıdan elbette paramızı geri alamadık. Yasal yollara başvurmayı denedik ama açıkçası hiçbir şey de çıkmadı zaten. Orada artık geçmiş olsun demek ve hatalarımızdan ders almak bize düşen. Ondan dolayı mutlaka ve mutlaka iyi bir toptancıdan karlı ürünler bulmanız o toptancıdan ürün almanız için yeterli bir sebep değil. Toptancının ticari varlığından emin olmanız gerekiyor. Bunu Google'da Maps'lerden fiziksel bir adresin olduğuna, ticari levhasının olduğuna ve Trustpilot'tan olumlu yorumların olduğuna mutlaka emin olun ki ticaretiniz hiç başlamadan bitmesin. Bugün benim anlatacaklarım bunlardı arkadaşlar. Amazon'da karları, gelirleri, iyi günleri anlatmak çok önemli. Ancak iyi şeylerin yanında kötü tecrübeler de olabiliyor ve bu tecrübeler aslında bizim yolumuzu açan, yolumuzu aydınlatan ve ileriye dimdik yürümemizi sağlayan durumlar. Bunlardan biz dersler çıkarıp yolumuza çok daha güçlü adımlarla devam ettik ve sonrasında çok daha güzel toptancılarla ve distribütörlerle anlaştık. O yüzden başımıza gelen olumsuzlukları hep bir ders niteliğinde değerlendirdim ben. Size de aynısını öneririm ve yapılan hatalardan sadece kendi hatanızın olmasına gerek yok. Başkalarının hatalarından da ders çıkarmak bence en büyük bilgeliklerden bir tanesi. Bu da kulağınıza küpe olsun. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, düşüncelerinizi ve sorularınızı da yorum olarak bizlere bildirmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.